Merhaba arkadaşlar. Bugün korku oyunu oynadım. Bu video aslında 1 saat 10 dakika. Ama ben videoyu hızlandırdım. Neyse, ilk başlarda kafam çok karışık. Şunu yapmaya çalışıyorum. Toce diye bir şey yazıyor. İpucu alacağım. Aldım. Çok zor. Bu herhalde gizem oyunu. Yine ipucu alak. Telefon numarası çıktı. Burayı yapak. Şifre ne? Puzzle yapıyoruz. Yaptık. Abi aşırı zor. Hala şifreyi bulamadık. Çok zor. Bulduk. Arkadaşlar, sizin fobiniz var mı? Benim var, adı aviofobi yani. Uçak fobisi. Şifreyi bulmakta zorlandım. Bana oyunun adını sormayın çünkü oynadıktan sonra direkt sildim. Evet, aşırı metim. Neyse, bu bozulmuş. Yaptık. Oyun bitmek üzere. Bebe.